Evet, akıllı telefonlar artık sadece bir iletişim aracı değil, dijital çağın fotoğrafçılık merkezine yerleşmiş güçlü cihazlar haline geldi. Bu dönüşümü doğru okuyan markalardan biri de Vivo. Güçlü kamera sistemleriyle dikkat çeken Vivo, ZEISS ile işbirliğiyle bu alanda çıtayı daha da yükseğe yerleştirdi. Hatırlarsanız markanın yeni amiral gemisi X iki yüzü ve ZEISS imzalı etkileyici kameralarını kısa bir süre önce sizlerle incelemiştik. Vivo şimdi V elli serisiyle portre fotoğrafçılığındaki güçlü uygulamalarını orta segment telefonlarına da taşıyor. Yeni V elli serisini oluşturan V elli beş G ve V elli Lite modelleri diğer güçlü özelliklerinin yanında Vivo'nun fotoğrafçılık konusundaki özel dokunuşu sayesinde telefonuyla fotoğraf ve video çekmeyi, bu içerikleri yayınlamayı seven kullanıcılarını memnun edebilecek cihazlar olarak karşımızda duruyor. Bu iki model hem uygun fiyatlı hem de çok güçlü kameralarıyla bugün inceleme konusu. ZEISS merceklere sahip V elli beş G ve yine güçlü kamera mercekleri üreten Sony'nin merceğiyle gelen V elli Lite'ın e, Lite'ı hem fotoğrafçılık yetenekleriyle hem de diğer özellikleriyle detaylıca inceleyeceğiz bugün. Bakalım Vivo orta segment kullanıcılarına nasıl sürprizler hazırlamış. altı nokta yetmiş yedi inçlik Vivo V elli beş G uzay mavisi ve titanyum gri olarak iki farklı renk seçeneğiyle tüketicilere ulaşıyor. Gri renk düz ve sade tasarımları sevenlere hitap ederken bu uzay mavisi renkli model ise arka kapağın üzerinde ışık oyunları ve üç boyutlu hologram efektleri yapan bir boya kullanılarak karşımıza çıkıyor. Bu anlamda da gerçekten güzel görünüyor. Işığın geliş açısına ve şiddetine göre arka kapakta minik beyaz hologramlar ve mavi yeşil su damlacıkları ortaya çıkabiliyor. Bunun piyasada benzerini çok göremeyeceğimiz bir boya seçimi olduğunu ve telefona benzersiz bir görünüm kattığını söylemek lazım. Mavi renkli modelin arkasında cam panel kullanılmış, gri renk seçeneğinde ise plastik kompozit levha tercih edilmiş. Muhtemelen bu fark nedeniyle mavi model yedi nokta altmış yedi milimetrelik bir kalınlığa ve yüz doksan dokuz gramlık ağırlığa sahip. Gri renk seçeneğinin ise kalınlığı yedi nokta otuz dokuz milimetreye inerken ağırlığı ise yüz seksen dokuz grama düşüyor. Elbette bunlar çok küçük nüanslar ve insan duyuları bu kadar küçük farkları hissedebilecek kadar tabii ki hassas değil. V ellinin arka yüzündeki kamera adasında sanki tek bir mercekmiş izlenim veren cam bir modül üzerinde iki tane ZEISS merceği yerleştirilmiş. Kameranın altında ise Vivo'nun artık bildiğimiz ve beğeni toplayan aydınlatma sistemi olan star ışığı bulunuyor. Ön yüze geldiğimizde ise burada da üst tarafta ekran çentiği içine yine ZEISS markalı elli megapiksellik bir selfie kamerası yerleştirilmiş durumda. Telefonun yuvarlatılmış bir e, hatları var. Öte yandan metal çerçeveleri bulunuyor. Arkadaki cam panelle birleştiğinde e, kesintisiz, pürüzsüz bir dokunuş hissi yarattığını söyleyebilirim bu anlamda. Açıkçası bu tasarım tercihi telefonun premium algısına sahip olmasını sağlamış. Serinin küçük kardeşi V elli Lite ise Gold ve Titanium siyahı renkleriyle geliyor. Yine altı nokta yetmiş yedi inç boyutunda bir ekrana sahip olan telefon düz metal çerçevesiyle ve arka kamera adasındaki dikey kamera yerleşimiyle diğer modelden V elli beş G modelinden ayrılıyor.
Metal hissi veren e, plastik kompozit levha e, kullanılan arka kapakta iki kamera merceğinin altında yine gördüğümüz star ışığı oluyor tabii ki. Ön kameraya baktığımızda yine burada çentik içinde otuz iki megapiksellik bir kameranın yer aldığını görüyoruz. Bu modelin yine e, telefonun kalınlığı da yedi nokta yetmiş dokuz milimetre olurken ağırlığı ise yüz doksan altı gram. Yani genel olarak şunu söyleyebilirim. Vivo V elli serisini sekiz milimetre kalınlığın ve iki yüz gram ağırlığının altında üretmeyi başarmış. Ee, peki bu ince ve hafif telefonlar hangi yeteneklere sahip, performansı nasıl, pil ve şarj durumları nedir? Şimdi detaylarına bakalım. V elli beş G modelinin ekranına yakından baktığımızda altmış, doksan ve yüz yirmi hertz yenileme seçenekleri sunan canlı renklere sahip bir AMOLED ekran kullanıldığını görüyoruz. Ekran ayrıca dört bin beş yüz nit parlaklık seviyesiyle en yakıcı güneş altında bile yansıma olmadan rahatça ekranı okumayı mümkün kılıyor. Diğer model olan V elli Lite modelinde ise yine yüz yirmi hertz'e kadar yenileme hızına sahip. Tabii ki bir AMOLED ekran kullanılmış ama ekran parlaklığı bu modelde bin sekiz yüz nite kadar çıkıyor. Elbette bu da az bir değer değil ve güneş altında yansımaları engellemek için gayet yeterli. Genel bir bilgi vermek gerekirse bu noktada bin nitin üzerindeki parlaklık seviyeleri güneş yansımalarını rahatça engelleyebiliyor. Dolayısıyla iki telefonda yazın dış kullanımlarda gayet e, ekran okunabilirliğiyle öne çıkan modeller olacak gibi görünüyor. Bu arada iki telefonda iki bin üç yüz doksan ikiye bin seksen piksel çözünürlük sunuyor. Yani bu ekranlarda Full H D Plus videolar izleyebiliyorsunuz. Bunu da altını çizmiş olalım. Yani şimdi gelelim bu iki telefonun merak edilen kameralarına. Vivo'nun özenerek geliştirdiği kamera sistemleri gerçekten de V elli serisinde e, fotoğrafçılık konusunda üst seviyeye koymak için yeterli mi? Şimdi bunun cevabını verelim. İki cihazın kameralarında farklı senaryolarda test edip e, denedim e, kullandığım süre içinde. V elli beş G modeli üzerinde elli megapiksellik üç e, ZEISS merceği ile başlı başına bir fotoğraf makinesi olarak adlandırılabilir. Cihazın kamera uygulaması için de gerçekten çok zengin e, kamera modları ile karşılaşacaksınız ve bunlar gerçekten de kullanıcıların e, işini kolaylaştırıp çok pratik şekilde etkileyici fotoğraflar ve videolar çekmesine imkan tanıyor. Öncelikle sosyal medya çağında en çok kullanılan portre fotoğrafları konusunda V elli modeli yapay zeka desteği sayesinde çok güçlü özellikler sunuyor. Portre modunu açtığınızda ZEISS kameralarına özel çekim modlarıyla karşılaşacaksınız. Bunları Vivo'nun portre çekim modlarıyla birleştirerek çok sayıda farklı stil yaratmanız mümkün. Burada iş tabii ki sizin yaratıcılığınıza ve tercihlerinize kalıyor. Ben de gördüğünüz gibi çekim testlerimizde farklı stilleri kullanarak aynı görüntülerden farklı fotoğraflar elde ettim. Bunları da zaten ekranda görüyorsunuz. Öte yandan V elli sadece portre fotoğrafçılık da tabii ki sunmuyor. Cihaz video çekerken bile hem yapay zeka hem de ZEISS uygulamalarıyla farklı filtreler oluşturmayı da başarıyor. Ayrıca kamera arayüzünde mikrofilm isimli bir mod da göreceksiniz. Bu mod sayesinde anılarınızı küçük klipler halinde çektiğinizde telefon bu klipleri birleştirip sizin için bir filme dönüştürebiliyor. Yine üzerine de seçtiğiniz müziği koyarak sosyal medyada hızlı bir şekilde paylaşabileceğiniz güzel bir kısa film de oluşturuyor.
V ellinin kamera uygulamasına genel olarak baktığımızda burada panoramik çekim, yavaş çekim, hızlı çekim, yüksek çözünürlüklü çekim, zaman atlama, yemek tabağı çekimi ve ikili görüntü çekimi çekiminin yanında e, burada diğer yandan gökyüzü çekmeyi sevenler için süper ay ve astro çekim modları da bulunuyor. Ayrıca uygulama içinde bir de canlı çekim modunu göreceksiniz ki bu da artık hayatımıza girmeye yeni başlayan bir fotoğraf modu ve teknik olarak e, telefonun deklanşöre basmadan ve bastıktan sonraki birkaç saniyeyi kaydetmesine e, olanak tanıyor. E, burada yapay zeka devreye giriyor ve size e, size bu süre içindeki en düzgün, net, sorunsuz fotoğrafı sunuyor. Elbette dilerseniz tüm bu çekimi canlı olarak tekrar oynatıp kendiniz de seçim yapabiliyorsunuz aralarından. Dikkat ederseniz buraya kadar anlattığımız her şey premium telefon modellerini görmeye alışkın olduğumuz yetenekler, ancak şu anda elimde fiyat seviyesiyle orta segment hedefleyen bir telefon bulunuyor. İşin güzel yanı da zaten bu. Bu arada çektiğiniz fotoğrafları eğer galeri üzerinden inceleyip düzeltmek isterseniz yine çok yetenekli yapay zeka araçlarıyla karşılaşıyorsunuz burada. Akıllı silgiden güzellik geliştirmelerine, filtrelerden ışıklandırma seçeneklerine veya arka planı bulanıklaştırmaya kadar onlarca farklı başlık altında yüzlerce farklı seçeneğe sahip olabilirsiniz. Bunları dikkate alınca Vivo V elli tam anlamıyla mobil bir fotoğraf stüdyosuna dönüşmüş diyebiliriz. Şimdi serinin küçük kardeşi V elli Lite'ı da kameralarıyla tanıyalım. Ee, yine fotoğrafçılık konusunda az buz bir cihaz değil bu da. Bu modelde ZEISS mercekleri yerine Sony'nin elli megapiksellik merceği kullanıldığı için fotoğraf uygulamasında ZEISS uygulamaları bulunmuyor. Ancak Vivo'nun fotoğrafçılık noktasında yapay zekası yine tabii ki emrinize amade şekilde çalışıyor. Ee, yine cilt pürüzlerini düzeltmek veya arka plan bulanıklığıyla e, bokeh efektleri oluşturmaya kadar çok sayıda zengin seçeneğe sahip e, bir model e, ve bu anlamda kullanıcıyı fotoğrafçılık konusunda tatmin ettiğini söyleyebilirim. Ayrıca otuz iki megapiksellik ön kamerada yine selfie çekimlerinizde size temiz ve canlı görüntüler sunacak ölçüde. Son olarak iki cihazın üzerine de flash ışığı olarak az önce bahsettiğim bu arkada gördüğünüz star ışığı ismini veren dairesel aydınlatma mekanizması bulunduğunda hatırlatmak lazım. Bu gerçekten bu sistem fotoğraflardaki gölgelerin yumuşatılmasını ve daha doğal bir ışık elde edilmesini sağlıyor. Bu anlamda fotoğraf çekerken özellikle star ışığını kullanarak çok güzel kareler yakalayacağınızı düşünüyorum ben. Şimdi gelelim V elli serisinin donanım ve performans özelliklerine. Elbette V elli modeli donanım olarak daha yüksek bileşenler sunarken adı üstünde Lite modelinde ise biraz daha hafifletilmiş donanım bileşenleri yer alıyor. Ancak iki modelinde akıcılık ve performans açısından bir sorun yaşamadığını önden söylemiş olayım. Vivo V elli beş G modelinde Qualcomm Snapdragon yedi Gen üç mobil platform kullanılmış. RAM seviyeleri de yine bu anlamda mutlu edecek çünkü on iki gigabayt fiziki RAM'in yanında on iki gigabayt da sanal RAM imkanı bulunuyor telefonda. V elli Lite ise Qualcomm Snapdragon altı yüz seksen beş işlemciyle geliyor ve sekiz gigabayt RAM'in yanında sekiz gigabayt da yine sanal RAM desteği sunuyor. İki telefonda da depolama alanı iki yüz elli altı gigabayt şeklinde.
İki telefonda en son Android sürümü olan Android on beş işletim sistemiyle geliyor ve üzerlerinde yine Vivo'nun kullanışlı arayüzü FunTouch O S on beş sürümü yer alıyor. İki telefonu tabii ki P U B G gibi rekabetçi oyunlar deneyip test ettim ve iki telefonda da oyunları akıcı şekilde çalıştırabildiğimi gördüm. Onu söyleyeyim. Elbette V elli modeli daha güçlü işlemcisi ve yüksek RAM kapasitesiyle bu konuda bir tık daha iyi diyebilirim. Ancak genel olarak iki telefonda oyun oynarken kullanıcısını üzmeyecek seviyede. Ayrıca e, oyun dışındaki uygulamalarda da son derece akıcı ve hızlı tepki veren cihazlar olduğunu rahatlıkla bu noktada söyleyebilirim. Bu arada Vivo V elli serisi için beş Android güncellemesi ve beş güvenlik güncellemesi yayınlanacağını da garanti ediyor. Şu anda Android'in on beşinci sürümü olduğuna göre bu telefonlarda, bu telefonlarla yaklaşık beş sene sonra piyasaya çıkacak olan Android yirmiyi de çalıştırabileceksiniz bu anlamda. Bu da uzun ömürlü bir telefon arayanları çok mutlu edecektir diye tahmin ediyorum. Uzun ömür demişken pil konusuna da önemli bir detay vermem lazım. Şimdi pil konusuna geçelim. Öncelikle e, telefonların pillerinde yine sıra dışı bir performansla karşılaşıyoruz. Çünkü e, burada Vivo iki cihazında pillerine özel bir önem göstermiş ve kullanıcılarına sürekli şarj cihazı aramak zorunda bırakmadan bir telefonu kullanma deneyimi yaşatmak istemiş diyebilirim. V elli modelinde altı bin miliamper pil kapasitesi yer alırken e, küçük kardeş V elli Lite'da ise daha ileri seviyede tam altı bin beş yüz miliamper gibi bir batarya kapasitesi sunuluyor. Bu anlamda oldukça geniş bir kapasite olduğunu söyleyebilirim. Bu pil kapasiteleri yirmi dört saatten uzun süre kesintisiz YouTube videosu izleme imkanı tanırken bekleme süreleri de yine on güne kadar aşabiliyor. Normal kullanım senaryolarında e, şarjın iki güne kadar dayandığını görebildiğimizde söyleyeyim. Öte yandan Vivo yeni nesil BlueVolt pillerle donattığı cihazlarına çok güveniyor ve dört senenin sonunda pilin hala yüzde seksen kapasitenin üzerinde kalacağını vurguluyor ki bu konuda bir de garanti e, veriyor. Yani cihazın pil kapasitesi dört sene içinde yüzde seksenin altına inecek olursa marka pili ücretsiz olarak değiştireceğini söylüyor. Bu gerçekten de çok kıymetli bir destek. Biraz önce bahsettiğim zaten beş Android güncellemesi için garantiyi de denkleme katacak olursak Vivo açık açık kullanıcılara en az dört yıl beş yıl boyunca sorunsuz çalışacak bir ürün geliştirdiğini söylüyor. Üstelik yine bu noktada altını çizmek lazım. Bunu orta segment fiyatlarıyla yapıyor. Evet, incelemenin sonucuna gelirsek Vivo'nun orta segment için tasarladığı V elli serisi güçlü özellikleri ve uygun fiyatıyla iki bin yirmi beşte pazarda adından çok söz ettirecek gibi duruyor. İki telefonun da fotoğrafçılık konusunda oldukça güçlü olması, yine kameraları ve yapay zeka destekli uygulamalarına sahip olduğunu söyle, unutmamak lazım. Özellikle e, V elli modeli, V elli beş G modeli üst seviye premium cihazlarda görmeye alıştığımız kamera yetenekleriyle göz doldururken V elli Lite modeli ise son derece uygun fiyatına rağmen hala güçlü kameraları ve yetenekli kamera uygulamalarıyla sosyal medya fotoğrafçılığında işleri çok çok kolaylaştırıyor. Yine iki cihazın da güçlü pilleri, dört senelik pil garantileri ve Dediğim gibi beş Android güncelleme garantisi gerçekten V elli serisini uzun yıllar boyunca kullanıcıların elinde göreceğimiz telefonları dönüştürüyor diyebilirim. Fiyatlara gelecek olursak onu da söyleyeyim. E, telefonlar bu arada Vivo'nun online mağazası my vivo shop nokta com üzerinden satışa sunulmuş durumda. V elli beş G modeli peşin fiyatını üç taksitte otuz bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyat etiketine sahipken bu model ayrıca iki bin beş yüz lira değerinde bir yıllık ekran e, onarım garantisi de bulunuyor. V elli Lite modeli ise vade farksız altı taksitle ödenebilecek şekilde on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liralık fiyat etiketine sahip durumda. Bu modelde de üç bin liraya kadar takas desteği sunuluyor. Yine iki model içinde telefonların yanında bin beş yüz doksan dokuz liralık e, True Wireless Sound e, Buds True kablosuz kulaklık hediye ediliyor. Cihazların özelliklerinde, yeteneklerinde düşününce bu fiyatların çok uygun kaldığını söylemek lazım. Ancak bu noktada elbette seçim her zaman olduğu gibi yine sizden olacak. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İki telefonu da detaylıca kullandım. Bütün e, yorumlarımı da sizlere aktardım. E, bu noktada tercih dediğim gibi sizlerin izlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınız varsa ve sorularınız varsa aşağıda bekliyorum. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.